Uy, böyle çay kesmek gördüğüm yoktu. Bu nedir? Tamının dibini almış da üstü duruyor. Bir tamının yarısı kesilmiş, yarısı duruyor. Bize böyle çay kesilir mi? Bu nedir? Çay hep bıraktın.
Efendi, sen rahat ol da, rahat ol da.
Ha bu çay bugün bir bitmesin. Ben sana rahat olma o zaman göstereceğim. Bak nasıl osuracağım o yerin içine.
Zeliha hala.
He, ne oldu gene?
Biz susadı da, su ver da.
Su. Sabah beri bu kadar su içmek olur mu? Köyün suyunu olduğu gibi içtiniz. Bir yandan içiyorsunuz, bir yandan içiyorsunuz, bir yandan içiyorsunuz, bir yandan içiyorsunuz. Götüreyim, götürüyorum. Yalnız son içmek yarım oldu.
Zeliha hala, bir bak da.
Ula gene ne oldu?
Biz acıktı da, ver da bize kavurma da yiyelim da kendimize gelelim.
Uykilmasın. 2 saat önce yediniz iki tepsi su boru haşlandınız. Bir de kavurma yiyecek. Kavurmayı ben yemiyorum. Kötü. Hadi pilavla kuru fasulye pişirdim, size götüreyim onu size de çevrelenin.
Hala, biz gidiyor da, saat 5.
Saat 5 oldu, gidecekler. Siz devlet memurusunuz da 5 oldu Mehmet Fadıl Koç'u gideceksin. Ha buraya kestiğiniz üç bez çay, üç bez sabah beri su, yemek, içeceğim, sıçacağım. Allah belanızı vermesin. Daha sakın ha bu çaylıklara çalıştırmayın, ben bunu bir şekilde hallederim. Yansın dibine sıçtım içine. Yansın dibine bakıyorum çay. Sıkıcı da çay oldu. Bir kere çıkalım.